Evet arkadaşlar merhaba. Ee, bugün sizlerle yine bir Almanca metin üzerinde çalışma yapacağız. Metnimize başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Öncelikle birkaç kere okuyalım. Hallo, ich bin Alina aus Freiburg. Ich bin fünfzehn Jahre alt. Meine Schule heißt Schiller Gymnasium. Ich besuche die Klasse neun D. Mein Lieblingsfach ist Bio. Herr Braun, mein Biolehrer, ist sehr sympathisch. Ich finde Bio sehr interessant. Mathe mag ich nicht. Wir lösen Aufgaben und ich verstehe nichts. Das ist langweilig und du schreibst du mir. Evet, bir kere daha okuyalım metnimizi. Hallo, ich bin Alina aus Freiburg. Ich bin fünfzehn Jahre alt. Meine Schule heißt Schiller Gymnasium. Ich besuche die Klasse neun D. Mein Lieblingsfach ist Bio. Herr Braun, mein Biolehrer, ist sehr sympathisch. Ich finde Bio sehr interessant. Mathe mag ich nicht. Wir lösen Aufgaben und ich verstehe nichts. Das ist langweilig und du schreibst du mir. Evet, metnimizi Türkçe'ye çevirelim arkadaşlar. Cümle cümle, kelime kelime. Hallo, ich bin Alina aus Freiburg. Merhaba, ben Freiburg'dan Alina. Ich bin fünfzehn Jahre alt. on beş yaşındayım. Meine Schule heißt Schiller Gymnasium. Okulumun adı Schiller Okulu. Ich besuche die Klasse neun D. dokuz D sınıfına gidiyorum. Mein Lieblingsfach ist Bio. En sevdiğim ders ya da favori dersim Bio, yani biyoloji. Herr Braun, Bay Brown, mein Biolehrer ist sehr sympathisch. Benim biyoloji öğretmenim oldukça sempatik biri. Ich finde Bio sehr interessant. Biyolojiyi oldukça ilginç buluyorum. Mathe mag ich nicht. Burada mögen fiilini kullanmış. Mathe mag ich nicht. Matematiği sevmiyorum. Wir lösen Aufgaben. Problemler, sorular çözüyoruz. Und ich verstehe nichts. Ve ben hiçbir şey anlamıyorum. Das ist langweilig. Langweilig sıkıcı demek. E, bu oldukça Sıkıcı. Und du, peki sen, schreibst du mir, e, sen de bana yazar mısın? Yani e, senin okulun nasıl gidiyor? Derslerin nasıl gidiyor? Schreibst du mir, sen de bana yazar mısın? Şimdi metnimizle alakalı sekiz tane sorumuz var arkadaşlar. E, Antworte auf die Fragen diyoruz yine. Soruları cevaplayın. Birinci sorumuzdan başlayalım. İlk sorumuz Wie heißt sie? Yine heißen fiilini kullanmış. Adı olmak fiili. Buradaki sie e, bayanlar için o anlamına gelen sie kelimemiz. Wie heißt sie? Onun adı ne? Metnimize baktığımızda birinci cümlemizde bakın Ich bin Alina aus Freiburg demişti. İsminin Alina olduğunu söylemişti. Dolayısıyla e, buradaki bayanın ismi Alina. Dolayısıyla nasıl cevap vereceğiz? Sie heißt, sie heißt Alina. Onun adı Alina şeklinde cevap vereceğiz. İkinci sorumuza bakalım. Woher kommt sie? Woher kommt sie? O nereden geliyor ya da nereli şeklinde bir sorumuz var. Yine bir metindeki birinci cümleye baktığımızda Ich bin Alina aus Freiburg demişti. Ben Freiburg'dan Alina demişti. Dolayısıyla nereli olduğu zaten burada var. Freiburg yazıyor. Cümlemizi kuralım. Sie kommt, sie kommt. Burada aus kullanmamız gerekiyor. Sie kommt aus Freiburg. O Freiburg'dan geliyor. Sie kommt aus Freiburg. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Wie alt ist sie? O kaç yaşında? Wie alt ist sie? O kaç yaşında? Yine ikinci cümlemizde ne demişti? Ich bin fünfzehn Jahre alt demişti. on beş yaşında olduğunu söylemişti. Dolayısıyla Alina'nın yaşı on beş. Cümlemizi kuralım. Sie ist, sie ist fünfzehn, sie ist fünfzehn Jahre alt. O on beş yaşında. Dördüncü sorumuz. Wie heißt Ihre Schule? Yine heißen yani adı olmak fiilini kullanmış. Wie heißt Ihre Schule? Okulunun adı ne? Okulun adı neydi arkadaşlar? Şuradaki cümlemizde yazıyor. Meine Schule heißt Schiller Gymnasium demişti. Okulun adı Schiller Lisesi ya da Schiller Okulu. Dolayısıyla cümlemizi şu şekilde kurmamız gerekiyor. Ihre Schule, Ihre Schule heißt, okulun adı Schiller, Schiller Gymnasium. Okulunun adı Schiller Lisesi.
Beşinci sorumuz. Welche Klasse besucht sie? O hangi sınıfa gidiyor? Buradaki besuchen fiili normalde besuchen ziyaret etmek anlamına gelir. Fakat siz e, hangi sınıfa gittiğinizi söylemek istiyorsanız burada besuchen fiilini kullanmanız gerekiyor Almanca'da. Yani ziyaret etmek fiilini kullanmanız gerekiyor. Welche Klasse besucht sie? O hangi okula gidiyor? Pardon, hangi sınıfa gidiyor? Hangi sınıfa gidiyordu? dokuz D sınıfına gidiyordu, değil mi? Ich besuche die Klasse neun D demişti. dokuz D sınıfına gittiğini söylemişti. Biz de cümle kuracağız. Diyeceğiz ki Sie besucht, sie besucht die Klasse, sie besucht die Klasse neun D. dokuz D sınıfına gidiyor. Altıncı sorumuz. Was ist Ihr Lieblingsfach? Was ist Ihr Lieblingsfach? En sevdiği ders nedir? En sevdiği ders neydi arkadaşlar? En sevdiği ders, bakın bu cümlemizde yazıyor. Mein Lieblingsfach ist Bio. En sevdiğim ders biyoloji demişti. Dolayısıyla en sevdiği ders biyoloji. Cümlemizi kuralım. Ihr Lieblingsfach, Ihr Lieblingsfach ist Bio. En sevdiği ders biyoloji. Yedinci sorumuz. Wie findet Alina Bio? Alina biyoloji dersini nasıl buluyor? Alina biyoloji dersini nasıl buluyordu? Cümlemizi hatırlayalım. Ich finde Bio sehr interessant demişti. Biyoloji dersini oldukça ilginç bulduğunu söylüyordu. Dolayısıyla ilginç buluyor diyeceğiz. Yani cümlemiz şu şekilde olacak. Alina findet, Alina findet Bio sehr interessant. Alina biyoloji dersini ilginç buluyor. Sekizinci ve son sorumuz. Was mag sie nicht? Mögen fiilini kullanmış burada. Sevmek fiilini. Fakat nicht olumsuzluk ekimiz var. Was mag sie nicht? O neyi sevmiyor? Sevmediği ders neydi arkadaşlar? Matematik dersini sevmiyordu. Hatırlayalım. Şuradaki cümlemizden görebilirsiniz. Mathe mag ich nicht demişti. Matematiği sevmediğini söylemişti. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Sie mag, sie mag Mathe nicht. O matematik dersini sevmiyor şeklinde cevap vereceğiz. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle.